O alegori Platon'un devletindeki prototipi dile getiriyor. O da aslında şu anda işte bu cahil kitlenin eline verdiğiniz devleti ne yaptılar? İçlerinde ateşi göreni, ışığı göreni, mağaranın dışındakileri <laughs> görenleri zehir içmeye mahkum ettiler. O zaman ne yapacaksınız? Dışarıyı göreni, ideleri göreni, ideleriyle efendim görüntüleri, bu hayal alemini ayırt edecek dereceye gelmiş bilgi aşıklarını yönettirin, filozoflar yönetsin devleti ve onlar efendim öbürlerine haddini bil desin.
Harika.
Yani siz daha hiçbir şey görmediniz. Siz mağaranın duvarını hakikat sanıyorsunuz. Gördüğünüz gölgelere hayale hakikat muamelesi biçtiniz. Hakikate ne muamelesi biçiyorsunuz? Ölüm. Ölümü hak eden bir suç muamelesi yapıyorsunuz. İşte orada söylemek istediği de bence o. Belki işin özü itibariyle vazgeçmeyelim diyor. Vazgeçmeyelim. Yani o cahillere de onu anlatmaktan vazgeçmeyelim. Geri dönelim. Bu önemli. Yani Allah Resulü mağaraya gitti. Fakat kum feenzir. Evet. Kalk, uyar. Yok öyle, yatma yok. Yatan iyi, pasif iyi, aktif iyi ol.
İyidir.
Dolayısıyla şehre dön. Allah Resulü şehre döndü.
Orada çünkü.
Haberiniz var mı bilmiyorum. Ondan sonra o mağaraya bir daha uğramamış.
Hiç gitmedi.
Bu ilginç.
Harika.